Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizlere TikTok'ta nasıl kolayca takipçi ve kolay ve ücretsiz bir takipçi kasarsınız onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ilk başta Play Store'a geliyorsunuz. Buraya TikFans yazıyorsunuz. Hangisiydi bu? Evet. TikFans yazıyorsunuz. Bakın bu TikFans. 100.000 indirmesi olan. Arkadaşlar ilk başta bunu yüklüyorsunuz. Bunu yüklüyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra TikTok'a geliyorsunuz. TikTok'a geliyorsunuz arkadaşlar. Bunu yükledikten sonra TikTok'a geliyorsunuz. Ondan sonra TikTok'tan nasıl yapacaktık onu? TikTok'tan bir hesap oluşturacağız. Şimdi en aşağı geliyorsunuz. Hesap değiştir diyorsunuz. Hesap ekle diyorsunuz. Hesabınız yok mu? Kayıt ol diyor. Telefon veya e-posta kullan diyor. Arkadaşlar bu doğum tarihi çok önemli. Bunu 2007 yapıyorsunuz. Çünkü TikTok 2007'den sonrası telefon olmayabilir diye şey yapıyor. Nasıl diyeyim? Çok fazla telefon baskısı yapmıyor. O yüzden telefon göstermiyoruz. Postaya giriyoruz arkadaşlar. E-posta adresini nasıl yapacağız göstereceğim şimdi size. Neydi benim? Ali Alp. Hah buydu, evet. Bir tane e-posta hesabı oluşturuyorsunuz ya da Hotmail, hiç fark etmez. Onu oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Şurada bot olmadığınız doğrulayın diyor. Sonraki deyin. Şuradan şöyle seçiyorsunuz. Şifreyi girin diyor. Ben hemen durdurup şifreyi oluşturayım. Evet arkadaşlar, şimdi oluşturdum. Hemen şimdi kullanıcı adı sordu. Deneme. Dur dur. Sweat Takip YouTube. Sweat Takip YouTube. Tamam. Oluşturduk. İzlemeye başla dedik. Şimdi bu hesaba geçiş yaptı. Şimdi değil diyoruz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi hesabımızı oluşturduk. Ondan sonra bu TikFans uygulamamıza giriyorsunuz. Ben daha önceden giriş yaptım. Farklı bir hesapla giriş yaptım. Sonra arkadaşlar jeton bir dakika, tik şöyle siliyorsunuz hepsini. TikFans uygulamasına giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra şu reklamı kapatalım bir. Burada size görevler veriyor. Mesela takip et görevi veriyor. Mesela takip et görevine giriyorsunuz arkadaşlar. Takip et göreviyle mesela girdiniz arkadaşlar takip et görevine. Hemen takip ediyorsunuz. Ondan sonra tekrar buraya geliyorsunuz. Ha, tamam arkadaşlar. Ben farklı bir hesapla girdiğim için görevi hatası verdi bana. Hemen tekrar şeye giriyorum. TikTok'a geri geliyorum. Ben diyorum YouTube takipçiniz. Ben bu hesapla giriş yapmıştım. Şimdi mesela giriyorum. Takip et diyorum. Evet, şimdi beğen görevi geldi mesela. Beğen görevini yaptık. Bakın gördüğünüz gibi 2 jeton eklendi. Mesela şimdi takip et 10 jetonu takip et jetonu geldi. Takip ettim. Gördüğünüz gibi 5 jeton eklendi. Ben böyle böyle 100 jetona kasıp geliyorum arkadaşlar. Hemen bir dakika. Bir de şöyle burada şeyler var. Günlük giriş yaptığınızda buradan 30 jetonunuzu alıyorsunuz. Şanslı jeton diyor arkadaşlar. Ben bunu da yaptım. Go diyorsunuz buradan. Mesela go diyorsunuz arkadaşlar. 15 jeton verdi mesela bize. Bu şekilde yapabilirsiniz yani. Ondan sonra takip etten yine tekrar buraya geliyor. Buradan şey yapıyorsunuz. Yani böyle böyle kasıyorsunuz arkadaşlar. Ben hemen kasıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Şimdi 101 sağ üstte bakarsanız 101 puan kastım görebilirsiniz. Hemen hızlıca kastım. Arkadaşlar bir de burada kumar gibi bir yer var mesela. Şanslı jetona giriyorsunuz, tamam mı? 10 jeton vererek kumar gibi bir şey. Aslında kumar bu. Bir şey oynuyorsunuz. Bakın 10 jeton verdim. 15 jeton kazandım. Yani <laughs> böyle bir şekilde kolayca bir şekilde jeton kasabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar gelelim şeye. Fake hesabınızda kastınız değil mi bu takipçileri? Ondan sonra ana hesabınızın adını yazıyorsunuz. Kesinlikle şifresini vermiyorsunuz. Sadece adınızı istiyor. Ana hesabının adını yazdıktan sonra profilinizi gösteriyor size. Ondan sonra takipler diyorsunuz. 1000 puan kasarsanız 100 gerçek takipçi. 10 puan kasarsanız, ay, 100 puan kasarsanız 10 gerçek takipçi. Öde 100 diyoruz.
Servis successful diyor. Bakalım hesabımıza hemen. Bakın 2708 şey var. Takipçi var. 2708. Bakalım ne kadar sürede gelecek. Hemen bekleyelim arkadaşlar. Ben gelince tekrar acı haber vereceğim size. Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Daha demin 2708 takipçim vardı. Şimdi gördüğünüz gibi gelen kutusu 15. 15 tane yeni takipçi geldi. Bakın gördüğünüz üzere hepsi beni tekrardan takip etmeye başladı. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bu şekilde kolay ve güvenilir bir şekilde takipçi kasabilirsiniz. Çok kolay bir şekilde takipçi kasabilirsiniz yani arkadaşlar. Takipçi kasmak bu kadar basit. Aha bakın bir tane daha takipçi geldi. Bakın iki tane daha takipçi geliyor. Ki takipçi gelmeye devam ediyor. 10 takipçi dedi ama bize yaklaşık 20 tane takipçi geldi. Yani bu taktik sayesinde hem kolay takipçi kasabilirsiniz hem de kolayca 1000 aboneye ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.